Merhabalar, ben altı A sınıfından Eylül Özgü Gülmez.
Merhabalar, ben altı A sınıfından Tenzile Yıldız.
Şimdi sizlere tanıtacağımız projemizin bir akıllı yağmur tentesi.
Projemizin adı Yağmur Dert Değil.
Bazen balkona çamaşır asarız, evden çıkarız ve birden yağmur bastırır. Bütün çamaşırın tekrar yıkanması gerekir. Çamaşırlarımızı yıkarken, asarken verdiğimiz emekler boşa gider.
Annemizin veya babamızın koşarak eve gidip çamaşırları topladığında binlerce defa şahit olmuşuzdur. Bizler bu tenteneyi tasarlarken bu, bu soruna çözüm bulmak istedik. Hem yapılan iş tekrar yapılmasın hem de emek ve, ve enerji tasarrufu ol, olsun diye düşündük.
Yağmur sensörü yerleştirdiğimiz tentemiz yağmur başladığı anda balkonumuzu kapatıyor. Balkondaki eşyalarımızı ve çamaşırlarımızı yağmurdan koruyor.
Durun, henüz bitmedi. Evet, tentenemiz sadece kapanıp öylece kalmıyor. Yağmurun dindiğine karar vererek tekrar toplanıyor ve böylece çamaşırlarınız güneşte kuruma şansını kaçırmamış oluyor.
Bu süre, bu süre ayarlaması bizim tarafımızdan yapılabiliyor. Örneğin diyoruz ki on dakika sonra geri toplansın. Balkon yağmurdan önceki haline geri dönsün.
Bu şekilde güneşten faydalanmayı maksimum hale getirmiş oluyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Maksimum'da görüşmek üzere.
Teknofest'te görüşmek üzere.